Ne kadar şanslısınız. Mars'a gideceksiniz ve yanınızda bir eşya götürme hakkınız var. Eğer telefonunuzu seçtiyseniz uzunca bir süre çalışmaya devam edecek mi yoksa vardığınız anda bozulacak mı? Yeni bir telefona ihtiyacınız olup olmadığını öğrenmek için sorularımızı yanıtlayın. Telefonunuz kendi kendine açılıp kapanıyor mu? Peki düzgün şekilde çalışmaya başlaması gittikçe daha çok mu zaman alıyor? Bu muhtemelen bataryanızda bir sorun var demektir. Bazı telefon modellerinin bataryaları kolaylıkla değiştirilebilirken diğerleri için bu işlem ne yazık ki imkansız. Telefonunuz onu kullanmadığınız zamanlarda bile ısınıyor mu? Öncelikle koruyucu kabını çıkartın ve daha fazla hava akışı sağlayan bir kapla değiştirin. Eğer bu işinize yaramazsa dahili donanımında ciddi sorunlar var demektir. Yani telefonunuz gerçek bir soruna dönüşmeden önce bir tamirciye götürmeniz gerekiyor. Ekran boyunca dikey çizgiler mi var? Çizgiler, şeritler, yanıp sönme ve diğer ekran anomalilerinin hepsi donanımsal hataların göstergesidir. Eğer çizgiler görüntüyü tamamen engelliyorsa telefonunuzu ard arda açıp kapatmayı deneyin. Yalnız bunun sadece geçici bir çözüm olduğunu da belirtelim. Her uygulama çalıştırdığınızda sanki çevirmeli bağlantı kullanıyormuşsunuz gibi mi geliyor? Dokunmatik ekranınız aşırı yavaşladıysa ve telefonunuz artık kaydırmalarınızı algılamıyorsa işlemcinizin gücü işletim sisteminizle baş edecek kadar güçlü değil demektir. Bazı üreticiler daha uzun pil ömrü sağlamak için telefonları yavaşlattıklarını söylüyorlar. Eğer bataryayı değiştirmenin faydası dokunmadıysa sorununuz çok daha ciddi demektir. Güç tuşu yanıt vermeyi bıraktı mı? Bu diğer donanımsal sorunlar nedeniyle telefonunuz açılıp kapanmaya devam ediyorsa gerçekten rahatsız edici bir durum olabilir. Ama güç tuşu çalışmayan bir telefonu uyandırmak istiyorsanız bilgisayara bağlamayı deneyin. Şarj portu da işinizi görecektir. Birkaç dakika içinde cihazınız açılacaktır. Bataryanız yarım gün bile şarj tutamıyor mu? Telefonunuzun bataryası kimyasal tepkimelerden güç alır. Tüm iyon ve elektronlar döngüyle çalışır. Bataryanız ne kadar fazla tam döngüde şarj olduysa o kadar az şarj olma potansiyeli kalmıştır. Üstelik telefonunuzu çok soğuk ya da sıcakta kullanmanız da bataryanızın erken tükenmesine yol açar. Uygulamalar daima hata mı veriyor? Bazen bu uygulamanın suçudur. Ama uygulama sizden başka herkesin telefonunda sorunsuz çalışıyorsa sorunu başka yerde aramalısınız. Uygulamalar yeni telefonlara ve işletim sistemlerine göre uyarlanır. Belki hafızanız yetersiz olduğundan uygulama gerektiği gibi çalışamıyordur. Bataryanız şişiyor mu?
Şişme ve tıslama sesleri de bataryanızın içinde yaşanan kimyasal çöküşün uyarı işaretleridir. Böylesine ciddi fiziksel değişiklikler bataryanızın yanmasına, hatta telefonunuzun kısa devre yapmasına neden olabilir. Derhal bir uzmandan yardım isteyin. Fotoğraf çekmek çok uzun zaman mı alıyor? Gece modunu kullanarak az ışıkta bir fotoğraf çekmeye çalışmıyorsanız yakalama süresi uzun sürmemeli. Artık içinizden fotoğraf ve videolarınızı paylaşmak gelmiyor mu? En iyi fotoğraf düzenleme uygulamaları bile pürüzlü, bulanık, düşük çözünürlüklü ve sanki tost makinesiyle çekilmiş gibi görünen fotoğrafları düzeltemez. Eski bir telefonunuz varsa bu durum normaldir. Fakat bu sonucu yeni bir telefonda aldıysanız bir sorun var demektir. Ancak ne yazık ki telefonun sadece kamerasını değiştiremiyorsunuz. Kulaklıklarınızı takmak <laughs> özel beceri mi gerektiriyor? Sesin çıkması için kablonun olması gerektiği pozisyonu bulmak 5 dakikanızı almamalı. Bunu çözmek için kablosuz kulaklık alabilirsiniz ama hasarlı bir kulaklık girişiniz varsa telefonunuz ömrünün sonuna geliyor demektir. Telefonunuzu birden çok kez düşürdünüz mü? Dışarıdan her şey yolunda gibi görünse de içinde bazı şeylerin hasar alıp verimini kaybetmiş olması muhtemeldir. Çatlak bir ekran gözleriniz için de zararlıdır. Yıpranmış tuşlarsa yanıt vermeyi tamamen kesebilir. Ve eğer yağmur yağarken mesaj yazıyor veya duş alırken telefonunuzu banyoda bırakıyorsanız siz farkına bile varmadan içine su girmiş olabilir. Her şeyi silmenize rağmen hafızada yer yok mu? Uygulama ve işletim sistemleri giderek gelişiyor ve yeni özellikler sunuyor. Biraz da boyları büyüyor. Yani tüm fotoğraf ve videolarınızı buluta taşımanıza ve geriye sadece en sevdiğiniz 3 uygulamayı bırakmanıza rağmen telefonunuz eskiyse ekranında hafıza dolu uyarısını almaya devam edebilirsiniz. Arkadaşlarınız söylediklerinizi anlamakta zorlanıyor mu? Arada sırada çalışan bir mikrofon da bir tehlike işaretidir. Her zaman kulaklıklarınızı veya mesajlaşmayı seçebilirsiniz ama hasar bu kadarla kalmayacaktır. Güncellemeleri bulmakta zorlanıyor musunuz? Her yıl harika yeni özellik ve tasarımlarda telefonlar piyasaya çıkıyor. Bu nedenle de üreticiler artık eski moda olan telefonların güvenlik güncellemeleriyle uğraşmıyor. 5 yıldan büyük tüm telefonlar eski moda oluyor. <laughs> Vay canına! Güvenlik güncellemesi yoksa verileriniz tehlikede demektir. Yeni işletim sistemi yüklemesi başarısız mı oldu? Bunun sebebi yükleme sırasında tükenen bataryanız, elektrik kesintisi ya da hatalı yazılım olabilir. Ama muhtemelen donanımınız yeni sistemi kaldıramayacak kadar eskidir. Örneğin 32 bit işlemciye sahip bir telefon 64 bit işletim sistemi çalıştırmaz.
Hayalinizdeki sanal gerçeklik uygulamaları gerçek olmadı mı? Telefonunuza havalı bir sanal gerçeklik uygulaması veya oyunu yükleyerek RAM ile grafiklerini test edebilirsiniz. Eğer uygulama sorunsuz çalışıyorsa sorun yok demektir. Yükleniyor fakat pek iyi çalışmıyorsa cihazınız pek güncel değil demektir. Telefon aksesuarı bulmak her gün zorlaşıyor mu? Telefon modelinize uygun ekran koruyucuyu bulamıyorsunuz ya da mecburen istemediğiniz iki kılıftan birini seçmek zorunda kalıyorsunuz. Üstelik araba kiti de ya çok büyük ya da çok pahalı. Bir noktada tamir fiyatları da cep yakmaya başlayacaktır. Mobil internetinizin yavaşlığı yüzünden ağlamak mı istiyorsunuz? LTE 3G'ye göre 10 kat daha hızlı. Eski telefonlarsa buna bağlanamıyor. Yani eğer bir indirme işlemi yapmak için kablosuz ağ arıyor ya da videoların yüklenmesi için duraklatıp duruyorsanız cihazınızı güncellemenizin vakti gelmiş demektir. Kablosuz bağlantı işleri kolaylaştırmıyor mu? Yeni donanım ve yeni yazılım harika bir ikilidir. İnternet sayfalarındaki tüm veriler saniyeler içerisinde yükleniverir. Yani aynı kablosuz ağ kullanıyor olsanız bile yeni olan telefon her zaman daha hızlı olacaktır. Telefonunuzda 10 kamera istiyorsunuz ama sadece 2-3 tane mi var? Lazer destekli odaklamaya ihtiyacınız var mı? Dahili bir projeksiyon cihazı hoşunuza gider miydi? Neyse, son 3 soruyu boş verin. Ama eğer diğer sorulardan birkaç tanesine evet cevabını verdiyseniz yeni bir telefona ihtiyacınız var demektir. Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.